Bayezid yok. Neden gelmedi?
Neden gelsin? O bizim kardeşimiz değil ki.
O ne biçim laf öyle, bir daha işitmeyeceğim. Sizin valideleriniz bir olmayabilir. Lakin kardeşsiniz, aynı kanı taşıyorsunuz.
Validemiz haklı Murat. Osman da başka valideden. Rahmetli Mahfiruze Sultan'dan. Ama bizden ayrı gayesi yok.
Emir verdim Osman'ım. Bayezid de gelecek. Hadi bakalım geçin yerlerinize.
Bayramınız mübarek olsun Kösem Sultanım.
Senin de Bayezid.
Sultanım, hayırlı bayramlar.
Sana da Gülbahar.
Bir müddet Davut Paşa'da ava çıkacağım. Şehzadelerim Osman ve Mehmet de benimle gelecekler. Sonrasında da askeri alayla döneceğiz. Ki tüm cihan görsün benim cengaver şehzadelerimi.
Aylardır bugünü bekliyordum.
Ben de öyle. Ne zamandır vuracağım ceylanlar rüyalarıma girmeye başlamıştı.
Ben de ava çıkacağım.
<laughs> Murad'ım, benim cengaver şehzadem. Senin daha vaktin var.
Av deyince şehzadelerinizin her biri ayrı heyecanlanıyor hünkârım. Sizin için de büyük bir saadet.
Evlatlarım dünyadaki tüm hazinelerden daha kıymetli Zülfikar Paşa. Darısı başınıza sultanım.
İnşallah. Paşama nice evlatlar vermek isterim.
Hünkârım. Mustafa. Bayramınız mübarek olsun.
Hünkârım, bu kutlu günde kardeşimin sırça köşkten çıkmasına müsaade ederek bizi bahtiyar ettiniz. Keşke bu esaret ilelebet son bulsa. Kardeşim hep yanımızda olsa.